Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, dün galiba hatırlıyorsam dün e, Super Bear Adventure'nin çakmasını oynamıştık. E, bugün part ikisini çekiyoruz. Hastayım bu arada bugün. Bizim garibana bak ya. E, hatırlıyorsanız iki panda kurtarmıştık. Kesinlikle hiç çakma değil bu oyun. Aga lan bu sesi sadece otlar hatırlar. Yeni sesleri... Ay bak çok çakma değil mi burası? Lan. Ha. Bebek saldırısı. Ay hiç bilmiyordum çıkacak. Abi oradan çıkmayı ben çok istiyorum ya. Ha. Ha. Ya oraya bir çıkalım. Gel buraya. Hop. Dur. Abi. Şey yapamıyorum ki. Ay. Abi oraya çıkmayı istiyorum ya. Heh. Yaptım. Diyecekken yapamıyorum. Abi bak bu oyunda sıkıntı var. Heh yaptım. Bir de düşmedim. Tamam. Ducky. Ördek. Şimdi üç kişi kurtardık. Abi oyun çok çakma ya. Gel bakayım. O biz burayı yaparız. Ama şöyle. Yapma. Abi ya. Tamam. Tamam. Yaptık galiba. Mi. Şimdi dört kişi oldu galiba. Abi ben boss'u çok merak ettim. Merak et. Merak merak ettim. Türkçem bozuldu pardon. Oha. Suda nasıl giriyoruz? Eyvallah. Eyvallah bacım.
Oyun ama yine de başarılı olmuş. Biraz. Money for the fish. Not not fish. Money for the fish. Not not fish. Biz onu kurtarmıştık. Sen kimsin oğlum bana bu? Oha! Hayır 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 hayır. Sonra şey yapmak için reklam. Hayır kaç kaç kaç. Al canım bir. Kalbi de çalmazsın yani. O şuna, şuraya gelemiyorlar neyse ki. Bekle, şurada bir yerde bir tane ayı varmış. Vardı, onu kurtardık. Of sonunda be. Şey var mı bu oyunda? Ha yok. Hayır. Neyse canım en azından iki. Tamam. Altın toplaya toplaya gidiyorum. Ee, şunları kurtarmadım da. Ay bak ben buradakini kurtarmayı çok istiyorum. Ama neden yapamıyorum? Zaten ben gidince çık. Ay Allah'ım. Ay bak burası çok zor ya. Heh. Kim? O kim? Ah be. Şimdi diğerini kurtaralım. Ay bak suda zıplayanları da beni üzdü ya. Oyun bence biraz eskiye hatırlatıyor. Eski Superman Adventure'ı. Taşa değmeden yüzeceğim. Evet kesinlikle taşa değmeden yüzdüm. Biz bunu yapmıştık sanki. Yapmış mıyız? Yapmamışız. Zaten iki kişi kurtarmışız abi. Rappi. Tamam. Vay bir şunlar silinse var ya güzel olacak. Abi bizim evimiz vardı değil mi? Bir bakalım oraya. Oha lan. Eve girilmiyor. Altı kişi kurtarmışız.
Neyse. Bugünkü görevimiz Kar Vadisi. Hadi Ayı Köyü'nü keşfettik. Gerçi Ayı Köyü'nü de bitirdik. Ee, altı dakikadır buradayız. Oyundayız. Dur bekle, göbek saldırısı var bunda. Ay ben nasıl ölüyorum ya? Gizemler var mı? Var. Var bir tanesi mesela. Gör. Chica olacak. Aa şey Chica. Ay buraya keşke açabilsek. Ses geldi bir tane. Tamam. Bakalım o mor mor bal şeyi var mı? Bakalım. Top buradadır kesin. Oha, çalmışlar topu. Yok. Zaten burada direkt yürüyorsun yani. Neyse abi. Bu kadarlık yeter. Zaten e, bitirdik ya ay, Kaplumbağa köyünü. Şey yapacağım. Bu video bitti mi tekrar e, iki saniye bile geçmeden tekrar videoyu, videoyu atacağım. Bay bay. O sırada bizim garibanın çakmalı. Dı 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 yazılar bile değişmemiş oğlum. Hadi görüşürüz.